Merhaba arkadaşlar. Tiyatro ünitesinin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Modern tiyatroyla başlayalım. Peki modern tiyatro 3'e ayırmıştık. Trajedi, komedi ve dram olarak arkadaşlar. Bunlardan ilki trajediyle başlıyoruz. Trajedi nedir? Öncelikle seyircide heyecan, korku, acıma duygularını uyandırarak ruhu kötülüklerden arındırmayı amaçlayan bir tiyatro türüdür. Konularını tarihten ve mitolojiden alır. Dikkat buraya, konularını tarih ve mitolojiden alır. Kahramanlar seçkin kişilerdir. Yani burada prensler, krallar, yarı tanrılar ya da tanrılar ne yapıyor? Kişi olarak, kahraman olarak seçilebiliyor arkadaşlar. Dil soylulara ait seçkin bir dildir. Kaba ve çirkin sözcüklere burada yer verilmez. Yaralama, öldürme gibi olaylar sahnede sergilenemez. Üç birlik kuralına uyulur. Üç birlik kuralı dediğimiz şey yer, zaman ve konudur. Koro vardır. 5 perdeden oluşur ve manzumdur. Temsilcileri Sofokles, Aislikos, Euripides gibi isimlerdir arkadaşlar. Böylelikle trajediyi bitirmiş olduk. Bir diğeri ise komedi. Komedi toplumun ve kişilerin aksayan yönlerini güldürücü öğelerle anlatan tiyatro türüdür. Konularını günlük hayattan alır. Yani az önce trajedide gördüğümüz yüksek zümreden ve konularını tarihten, mitolojiden alma unsuru burada yerini günlük hayata bırakır arkadaşlar. Kahramanlar günlük hayattan sıradan kişilerdir. Dil günlük sıradandır. Kaba ve çirkin sözlere yer verilir. Yaralama, öldürme gibi olaylar sergilenir. Tıpkı trajedide olduğu gibi burada da üç birlik kuralına uyulma zorunluluğu vardır. Koro bölümü burada da yer alır. 5 perdeden oluşur. Tıpkı trajedi gibi. Bu da manzum şekilde yazılır. Öncelikle konularını günlük hayattan aldığını, kahramanların daha sıradan kişiler olduğu, sıradan bir dil kullanıldığı gibi özellikleriyle trajediden ayrılan noktalarını sayabiliyoruz arkadaşlar. Komediyi kendi arasında üçe ayırıyoruz. Karakter komedisi, töre komedisi, entrika komedisi olarak. Karakter komedisi insan kusurlarını belirli tipler üzerinden anlatır. Burada Molière'in Cimrisi, Gülünç Kibarları buna örnek olarak verilebilir. Gogol'un Müfettişi, Şinasi'nin Şair Evlenmesi yine karakter komedisine örnek olarak karşımıza gelebilir. Töre komedisi ise bazı gelenek ve töreler eleştirel bir tutumla yansıtılır. Aristofanes'in Eşek Arıları, Molière'in Gülünç Kibarları ve yine Şinasi'nin Şair Evlenmesi töre komedisine örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Entrika komedisi ise olaylar seyircide merak uyandıracak şekilde anlatılır. Entrika komedisinin en önemli unsuru meraktır arkadaşlar. Shakespeare'in Yanlışlıklar komedyası buna örnek olarak verilebilir. Ve son olarak drama bakalım beraber arkadaşlar. Hayatı acıklı ve gülünç yönleriyle bir arada yansıtmayı amaçlayan tiyatro türüdür. Arkadaşlar biz trajedide hayatın acıklı yönünü gördük. Komedide gülünç, aksayan yönlerini gördük. Dramda ise bunun ikisinin bir arada bütünleşmesi söz konusudur. Yani hayatı acıklı ve gülünç yönleriyle bir arada vermeyi amaçlayan bir tiyatro türüdür. Konularını günlük hayattan da alabilir, tarihten de alabilir. Toplumun her kesiminden kahramanları vardır. Kişiler tek yönlüdür. İyi ya da kötü özellikleriyle ele alınırlar. Üç birlik kuralına trajedide ve komedide uyulma zorunluluğu varken burada uyulma zorunluluğu yoktur. Trajedi ve komedideki beş perdelik sayısı burada yerini sınırlama yoktur ibaresine bırakmaktadır. Aynı zamanda manzum veya nesir şeklinde yazılabilir veya manzum nesir karışık şekilde de yazılabilir arkadaşlar. İlk örneklerini Shakespeare vermiş olmakla birlikte ilkelerini Victor Hugo ortaya koymuştur. Böylelikle tiyatro ünitemizin sonuna geldik. Başarılar diliyorum.